Dikkat dikkat! Yolcuların gümrük ve bagaj kontrolü için müracaatları rica olunur. Teşekkür ederiz.
İnebilecek mi?
Tabii.
Aman dikkat et. Bir yerini kırarsın ha.
Merak etme.
Hı.
Bülent! Ulan Bülent! Bülent açsana!
Geldiler, sen kaç. Ben sonra gelir seni bulurum. Hadi.
Açsana lan Bülent!
Vay kalleş vay, ben sana sorarım bunu.
Ulan Bülent aç dedim, aç! Açsana lan Bülent! Ulan aç! Ulan ben... Ne yapıyordun lan?
Jimnastik yapıyordum.
Hani sabaha kadar odada bir karı bağırıp çağırmıştı ulan? Nerede ulan, nerede ha?
Vallahi duydum abi.
Parçalamayayım seni! Herifi görmek için bahane uyduruyorsun kaltak! Yürü odana! Yürü! Ha, siz de damadı fazla rahatsız etmeyin. Hem maçı hem de düğünü var. O kadar! Aslan damat. O kadar!
Ulan olmaz böyle adam be, olmaz be.
Olacak şey değil be.
Hay Allah. Hadi dağıt bakalım, dağıt, dağıt.
Dağıtalım bakalım. Kes. Kes, kes.
O ne be? Eşyol eşek. Babandır.
Çakmağını versen ulan! Sen kimsin ulan? Esas sen kimsin? Bırakın lan! Bırak! Vurma! Bak çok kötü olacak ha! Vurmayın lan! Vurmasana be! Koca herif ulan! Şişko vurmasana lan! Yakalayın onu bakayım! Vurma diyorum! Vurma! Aa! Yeter lan! Bastır lan! Ne bakıyorsun lan hıyar? Abi bak ne diyor?
Kimsin ulan sen?
Ben Bülent'im. İşte pasaportum.
Ulan sen kimsin?
Şaban, inek Şaban.
Şaban mı? Peki o kaledeki kurtarışlar?
Onlar bir şey mi be? Sen beni karpuz sergisinde gör. <laughs>
Ne? Karpuz sergisinde mi?
Bu haybeciler sizi inek gibi sağıyorlar. Haram verdiğiniz paralar. Dört buçuk milyon kaptırdınız bu keleğe. Ben elli beş bin liralık başlık parası için ölümlere atıldım. Allah'tan reva mı be?
Peki ben hangisiyle evleneceğim?
Astır lan! Peki o baskınlar, kabadayılıklar?
İş mi be? Silaha güveniyorsunuz hepiniz. Topunuz ödleksiniz. Kendinizden biraz sesli avlayanı görünce hemen köpek oluyorsunuz. O kabadayı geçinenlerin ordusunu çıkar karşıma, ne yazar be?
Ulan senin...
Abi yapma!
İşte gene silaha davrandın. İş silahta değil, yürekte Kara Mithat.
Delik deşik ederim ulan seni!
Vur hadi! Vurmazsan erkek değilsin. Kalecinizi buldunuz. Tepe tepe kullanın. Hadi bana eyvallah. Canım benim.
Helal olsun. Ne delikanlılar var be! Yıkılın ulan! O kadar!
Ay, Bülent'ciğim! Canım! Neyse, ya! Aa!
Lan Allah kahretsin, bağırma be!
Öf.
Ne zırlayıp duruyorsunuz be? İnek Şaban ne güne duruyor?
Takımın kaderini bir karpuzcuya mı bırakacağız?
Ne olmuş yani? Sanki çok klas futbol oynuyoruz da! Üç haftadır o beğenmediğin karpuzcu korudu kalemizi.
Ama... Ama nasıl olur abi?
O kadar! Ha, hem bu iş çok masraflı oldu. Sen bir çek daha karala bakalım.
Ama daha dün sabah.
O kadar dedim!
Ne kadar?
Altı yüz bin kadar.
Şaban, bir şey söyleyeceğim sana.
He. Söyle.
Biraz önce Bakkal Ahmet Efendi oğluna istemeye geldi beni. Başlık parasını hemen bulmazsam babam beni verecek.
Ne? Ben de Almanya'ya giderim.
Babam sana üç gün mühlet verdi.
Eyvah!
Şaban, Şaban aslan kardeşim benim! Seni almaya geldik.
Mıntıka mı basacağız? Ben o işleri bıraktım anam.
Yok be oğlum, seni transfer etmeye geldik. Parasıyla oğlum! Sen elli beş bin istemiyor muydun? Biz sana yüz bin vereceğiz.
Hadi!
Yüz bin mi?
Olmayacağını ben de söyledim bunlara. iki yüz elli bin verelim dedim. iki yüz elli bin verelim ha?
Verelim, verelim.
Verelim, verelim.
İki yüz elli bin veriyorlar.
Beş yüz bin verelim. Beş yüz bin, beş yüz.
Hadi hadi uzatma. Yuvarlak hesap beş yüz bin verelim. Hı hı. Tamam mı?
Kabul, kabul!
Kabul değil mi Şaban Bey? Seni antrenmanda fazla yormam.
Kabul kabul, o kadar.
Vallahi hatırınız için kabul ediyorum o kadar.
Aslan!
Yaşa!
Benim.